Evet çocuklar, şimdiki dersimiz matematik.
Ya hocam hep matematik yapıyorsunuz ama.
Oğlum ne demek yani matematikte bir ders.
Koskoca derslerin içinde matematiği mi yapıyoruz yani?
Kellen aşağı.
Ders bitti çocuklar.
Oğlum onu bunu boş ver şimdi. Oğlum yemekleri hazırladınız mı? Oğlum ne demek yani hazırlamadınız yemek? Abi ne yapıyorsun? Oğlum keşke yemek yiyebilseydim be. Yoksa onu mu yapsam? Hocam açlıktan ölmemiz falan da yok. Bize yemek falan düşmüyor yani. Biz oruçluyuz.
Oğlum ne güzel matematiği de çok güzel yaparız değil mi?
Abi bana bir iki tane pide verir misin?
Pidelerden kalmadı maalesef.
Oğlum ben gıçımı sallaya sallaya buraya geldim, sen diyorsun ki pide yok.
Üzgünüz, pi- pide kalmamış, kapatıyoruz.
Yalan söyleme, var, alacağım onu.